Bu ne?
Güzel bir hediye.
Güzel bir hediye. İçinde herhalde bir şeyse. Aa.
Evet. Okuyunca anlayacak zaten kendisi.
Açar ben okurmuşum değil mi? Meraklıyım ya. Efendim bakmayın boyutuna. Harikasınız, size bayılıyorum. Hazırlar bak güzeller içinden. Belki güzeller, belki yakışıklılar içinden.
Güzeller yakışıklı, yakışıklı.
Bir mikrofon verin bana. Nerede mikrofonlar? Soner hadi şeytanın bacağını kırdık, sana gelmiş.
Yok abla, yemezler.
Al al senin.
Yemezler abla. Yemezler.
O ne biçim konuşma benimle öyle yemezler falan. He? O ne demek?
Seviyorum abla seni bir.
Sana gelemez mi?
Hanife gönderir belki.
Ay yok yok, ver ver ver. Çok hiç. Ha? Dur bakayım. Taşkın.
Abla ben yeni geldim.
Efendim?
Değildir. Yeni geldim, bana değildir herhalde.
Ben yeni girdim, bana da değildir diyor. Yeni gelenlere gelmiyor mu?
Yani geldiğini görmedim abla.
Değil, doğru, aferin bak biliyor. Çalışmış dersini çocuk biliyor. Bir tane bayana geldi diyor Soner. Vallahi bayana değil, erkek. Locadaki bir erkeğe, bir yakışıklımıza. Ah. Tut. Tut şöyle geçeyim. Heh, versene tut diye verdim geçerken, sağ ol. Cenk sana geldi. Evet, Cenk'e geldi.
Şaka olması lazım.
Sana geldi, okuyabilirsin. İşte ona geldi. Evet. Aa, ablaya bak. Bu ne? Oku canım, sana geldi.
Şaka olması lazım ya.
Abla evde yufka açıyormuş, bırakmış gelmiş, burada devam ediyor. Yerim seni. Çok şekersin. Ay Cenk başkasına gelen şeyi okuyor. Ay ne kadar ayıp. Niye yapıyorsun böyle şeyler? Aa, el alemin şeyini okuyor. Aa. Biraz yumurta üstüne. Çörek otunu da serpiyoruz. Oh! Böreğimiz hazır, fırına veriyoruz. Bu ne? Yerim seni. Demir Bey size gelmiş. Çok ciddiyim. Gerçekten. Vallahi.
Seni seçtim, kalbimi sana.
Evet. Sahibini buldu kart. Ne diyor acaba?
Okuyorum.
Buyurun.
Seninle bir hayatı paylaşmak istiyorum. Sarı çiçekleri ben dün buraya koymuştum.
Aynı sarı çiçekler mi? Aa.
O sarı çiçekler senin için.
Aa.
Evet.
Bu ne ya?
Benim çiçeklerimi beğenmedi, kendisi bana çiçek gönderdi. Tahminen.
Hanımefendiden mi geliyor acaba?
İsimsiz. Sarı çiçeklerin oradaki not senin için.
Şurada sarı çiçekler. Burada da var. Bu tarafta mı?
Kalkabilir miyim?
Tabii tabii. Aa.
Çok enteresan.
Çok şüpheli. İki aşamalı bir şey.
Nerede lan?
Nerede?
Nerede? Ha.
Nereye? Aa.
Bu ne ya? Yalnız bunu gönderen hanımefendi benim yaşlı ve yakın gözlük kullandığımı unutmuş.
Aa <laughs> öyle mi?
O yüzden Muhammed abi ver ben okuyayım diyor.
Aa, bir not daha çıktı. Enteresan. Orada ne diyor?
Sarı çiçek ayrılık derler.
Hmm.
Ama biz hiç ayrılmayalım.
Gerçekten de
Abi bu ne?
yakın şeyde sorun var. Ben bir saniye.
İkinci not için,
Okuyabiliyor musunuz? Yardımcı olun.
şaka yapıyorum. İkinci not için lamba ağaca bak lütfen.
Bu ne hazine avı gibi? Bu ne ya?
Hangisi ya?
Lamba bu. Şimdi oradan köşeye dön. Sık aralıklı ormanı takip et. Karşına çıkacak yaşlı adama bu.
Yaşlı adama?
Hayır yani notta öyle bir şey mi? Buradan sağ mı? Ağacın dibindeymiş.
Ha, buldum.
Ayda. Oradan nereye yolculuk acaba? Bir not daha. Aa.
Buradaki ışıklar gibi hayatımda ışık oldun. Üçüncü not. Yok artık canım.
Aa.
Üçüncü not için Şaduman ablayı ayağa kaldır.
Ah, ne? Şaka mı bu ya?
Vallahi öyle yazıyor.
Aynen. Şaduman ablayı ayağa kaldır. Şaduman abla nereye oturdun? Neyin üstüne oturdun? Farkında değilsin. Gidebilir misiniz oraya Demir Bey? Ben böyle bir şey ilk defa görüyorum. 3 aşamalı. Oradan biri çıkmasın Şaduman ablanın oradan.
Borcum mu var sana?
Vallahi <laughs> bilmiyorum Şaduman abla.
Bir şey hissetmedin mi Şaduman abla otururken?
Arkasında bir şey yazıyor mu Zuhal Hanım?
Arkasında bir şey yazmıyor. Şaduman ablayı ayağa kaldırdık kadıncağızı da.
Bir dur bak. Bakayım dön.
Koltuğuna bakın. Koltuğunda ne var?
Şeye bir bakar mısın?
Koltukta ne var? Baya baya dedektif gibi araştırıyor.
Cebine bakayım.
Şadan abla nereye ne yaptın?
Tokadı geçirecek şimdi bana.
Tövbe. Koltukta bir şey yok. Koltukta mı var bir şey?
Telefonun altına bakabilir miyim?
Koltukta bir şey yok. Yok koltukta bir şey. Aha.
Allah seni.
Aa!
Vallahi bilmiyorum.
Beraber dışarı çıkacağız herhalde.
Of.
Ay vallahi şöyle bir şey.
Aradığın gerçek aşkı bende bulacaksın. Abi bu ne ya?
Bir not daha var.
Dördüncü not. Orkestranın içinde.
Oo!
Hangi birini arayayım?
Hangi birini arasın?
Ümit de olabilir arkadaşım olduğu için.
Soğuk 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 sıcak sıcak yapıyorlar. Buyurun orkestraya doğru bir gidin. Allah Allah. Böylesi de yeni oluyor.
Yok artık. Davulda olabilir değil mi?
Çok şüpheli. O halde katil uşak olmalı.
Ümit sende değil mi?
İbrahim dün akşam saat 8'de neredeydin?
Vallahi. Orada mı? Sol.
Ercan biliyor musun sen nerede olduğunu?
Soğuk mu?
Çünkü hanımefendi ekipten yardım istemiş.
Soğuk kim ya?
Ekip işin içinde.
Klima.
Aha yaklaştınız. Sıcak sıcak dinliyor. Şimdi diyecek ki 5. not yukarıdaki lambaya tırmanın.
Ya.
Çıktı mı? Ay yok artık. Yukarılara doğru. Dramların oraya doğru.
Ya arkadaş.
Aha!
Buldum vallahi.
<laughs> Bu ne ya?
Oh. Hayatımda hiç.
Bakın hanımefendi ekibe ulaşmış, yardım istemiş. Böyle bir sürpriz hazırlamış.
Bir gün değil, bir ömür gözlerinde kaybolmak istiyorum.
Dur devamı var. Bir dakika devamını okuyun. Gördün.
İyi de ben yaşlıyım. Ne kadar bekleyeceğiz?
Ama sonunu bir okuyalım.
Son notumu bekle, her şey güzel olacak.
Ha.